Spina bifida anne karnında omuriliği ve omuriliği çevreleyen yapıların kapanma defektiyle seyreden doğumsal bir anomalidir. Gebeliğin 3. veya 4. haftasında omurilik yapısı katlanarak bir boru şeklini almalıdır. Boru şeklini alırken hem omuriliği çevreleyen zar yapıları, hem kemik yapılar hem de deri birlikte bir katman oluşturmaktadır. Spina bifida'da bu kapanma tam olarak meydana gelmez, açıklık kalır ve buna bağlı çocuklarda farklı semptomlar ortaya çıkar. Kapanma defekti anne karnında hem ultrason ile hem de tarama testleriyle saptanabilir. Doğduktan ilk 36 saat içerisinde opere edilir. Açıklık kapatılır. Buradaki hedef ikincil gelişebilecek komplikasyonların önüne geçmektir. Beyin omurilik sıvısında da bir dolaşım bozukluğu gelişebileceği için çocuklarda artmış kafa basıncı ve beyin omurilik sıvısının dolaşım yetersizliğine bağlı hidrosefali dediğimiz başta bir büyüme de meydana gelir. Bunun önlenmesi amacıyla da bir şant operasyonu da pek çok hastada gereklidir. Oluşan bu problemleri en aza indirgemek ve gelişebilecek diğer komplikasyonları engellemek amaçlı rehabilitasyon oldukça önemli bir rol oynar. Rehabilitasyonda özellikle bacak kaslarını kuvvetlendirici egzersizler, gövde kaslarını kuvvetlendirici egzersizler, denge koordinasyon eğitimi ve fizyoterapist kontrolü yapacağımız yürüme eğitimi oldukça önemlidir. Ek olarak su içi egzersizler ve robotik tedavilerden de spina bifida rehabilitasyonunda faydalanmaktayız.
3 aydır Romatem'e başladık. Fizik, havuz ve kamak derslerini görüyor ve çok ileriye de gidiyor oğlum.
Bir daha. Bir daha.
Mesane ve bağırsak problemleri de sıklıkla karşımıza gelmektedir. Bu anlamda da çocuklar için özel uyguladığımız pelvik taban rehabilitasyon kısmında yine üriner inkontinans ve bağırsak boşaltımı ile alakalı destekleyici uygulamalar yapmaktayız. Hem çocuk hastalarımızın hem de erişkin spina bifidalı hastalarımızın hayatlarına hareket katmak ve maksimal bağımsızlık seviyesine ulaştırmak en büyük hedefimiz.